Evet, on ikinci sorudayız. Aşağıdaki haritada taranarak gösterilen alanlar canlı tür ve çeşitliliği açısından zengindir. Bu alanların canlı tür ve çeşitliliği açısından zengin olmasında hangi durumlar etkili olmuştur demiş. Bakıyoruz, ekvator çizgisi üzerinden geçen bir yer burası. Amazon Havzası, burası da Kongo Havzası. E, tür ve çeşitliliğin, biyolojik çeşitliliğin fazla olduğu bir yer. Bunun nedeni yıllık yağış miktarının fazla olması ve sıcaklık ortalamasının yüksek olmasıdır. Çünkü bu bölgelerde ekvatoral iklim görülüyor. Düzenli bir yağış rejimine sahip, sıcaklık yüksek, nem oranı yüksek. Dolayısıyla canlılara yaşam olanağı çok fazla sağlayan yerlerdir. Bundan dolayı cevabımız Adana olacak. Deprem riskinin az yerleşmeye uygun olması yanlış bilgiler. on üçüncü soru. Bazı şehirler küresel boyuttan çok bölgesel etki alanına sahiptir. Dolayısıyla bu şehirlerde meydana gelen sosyal, ekonomik ve siyasal olaylar daha çok o ülkeyi ya da yakın çevresindeki ülkeleri etkilemektedir. Bu niteliklere aşağıdaki şehirlerden hangisinin sahip olduğu söylenebilir? Yani bize burada bölgesel bir şehir soruluyor. Buradaki dört şehrimizde küresel etkiye sahip, küresel boyutta iletişimi olan şehirlerimiz İstanbul, New York, Paris, Şangay gibi şehirler. Ama burada Tahran, İran'ın başkenti, sadece o ülke içerisinde ve yakın çevresindeki ülkeleri etkileme açısından bölgesel bir şehrimizdir diyoruz. Cevabımız Ceyhan olacak. Türkiye'de bölgeler arasındaki gelişmişlik farkının azaltılması için Doğu Karadeniz, Konya Ovası, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu, Yeşilırmak Havzası e, gelişim projesi, Zonguldak Bartın Karabük projeleri uygulamaya konulmuştur. Bu projelerden hangisi daha önce uygulamaya konulmuştur demiş. E, bunlardan daha önce uygulamaya konulan en eski olan G A P projesidir. Yani G A P, Güneydoğu Anadolu projesidir diyebiliriz. Çok eski tarihlere dayanıyor bunun başlangıcı. Bir kültürün ortaya çıktığı yer kültür ocağı olarak isimlendirilir. Haritada verilen numaralı alanlardan hangisinde Türk kültürü ocağı gösterilmiştir? Evet, Türklerin e, ilk yaşadığı yer Orta Asya. Arkadaşlar şu bölge, Orta Asya'dan biz göç ediyoruz. Ural, Altay Dağları arasında bir bölgeden kavimler göçüyle göç etmeye başlıyoruz. Bizim ocağımız dört numara Denizli.
on altıncı soru bir grafik sorusu. Aşağıdaki grafikte Türkiye'nin üç farklı senaryoya göre günümüzden iki bin yetmiş beş yılına kadar tahmini nüfus miktarları verilmiştir. Bakın miktarları. E, ayrıca tabloda senaryolara göre iki bin yetmiş beş yılında yaş gruplarının toplam nüfus içindeki oranları tahmini olarak gösterilmiştir. Evet, aşağıda yıllar verilmiş, yukarıda da miktar olarak verilmiş. Ee, kırmızı olan birinci senaryo, ikincisi mavi, üçüncü senaryoda yeşille gösterilmiş. Nüfus miktarlarını veriyor. Yaş grupları sıfır on dört yaş, on beş altmış dört ve altmış beş yaş üstü şeklinde gidiyor oranları. Bu grafik ve tablodaki verilerden yararlanarak hangi bilgiye ulaşılamaz demiş. Birinci senaryoda iki bin beş yılında nüfus miktarının ne kadar olacağını, birinci senaryoya bakıyoruz. Nüfus miktarının ne kadar olacağına buradan ulaşabiliriz. iki bin yetmiş beş yılında şurası. Bu kesin bilgi. İkinci senaryoya göre iki bin yetmiş beş yılında on beş altmış beş yaş nüfus miktarına, on beş altmış beş yaş nüfus miktarı, böyle bunların hepsi. İkinci senaryoya bakalım. on beş altmış beş yaş nüfus miktarına da aynı şekilde buradan ulaşmış oluyoruz. Zaten burada bakın e, miktar dediği için bunlara ulaşıyoruz. Üçüncü senaryoya göre sanayi sektöründe çalışanların oranına. Burada zaten herhangi bir hizmet sektörü verilmemiş, sanayi sektörü diyor yanlış, çalışanların oranını diyor, burada yanlış. Tüm senaryolarda iki bin yetmiş beş yılında bir önceki yıla göre nüfus miktarının azaldığı, bir önceki yıla göre nüfus miktarının azaldığı, e, azaldığına burada ulaşamıyoruz. Bakın zaten bir artış var. Burada ise bir düşüş var. Onun için bu bilgi de yanlış bir bilgi. Yani üç ve dört burada ulaşılmaz diyoruz. on yedinci soru. Fransa'da tarımda birim alandan alınan verim yüksek iken e, Somali'de düşüktür. Yani Somali gelişmemiş bir ülke, Fransa gelişmiş bir ülke. Bu durumun nedenleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz demiş. Fransa'da modern tarım yöntemlerinin uygulanması. Evet, gelişmiş ülkelerde genelde modern tarım, intensif tarım yöntemi uygulanmaktadır. Somali'de tarımda makine kullanımının yaygın olmaması. Makine kullanımı da gelişmişliğin bir göstergesi. Fransa'da kullanılır, Somali'de yaygın değildir.
Fransa'da ekim alanlarının daha geniş olması. Bakın bu e, yanlış bir bilgi. E, ekim alanlarının geniş olması e, verimi arttırmaz. Sadece üretimi arttırır. Bu Somali'ye ait bir bilgi. Somali'de sulamanın gelişmemiş olması. Evet, Somali Afrika'da bir ülke. E, sulama, gübreleme gibi e, olaylar daha az gelişmiştir. Somali'de gübre kullanımının az olması yine aynı şekilde. Cevabımız Ceyhan olacak. on sekizinci soru. İnsanların tanıma, dinlenme, eğlenme, görme ve benzeri amaçlarla sürekli ikamet ettiği yerden başka bir yere geçici bir süre içinde yaptığı ziyaretlere turizm denir demiş. Turizm sektörü son yıllarda hızla büyümüştür. Bu büyüme üzerinde birçok faktör etkili olmuştur. Aşağıdakilerden hangisi bu faktörlerden biri değildir? Şimdi turizmin gelişmesinde tabii ki bir sürü faktör etkili. Mesela ulaşım imkanlarının gelişmesi. Yani insanlar daha kolay e, gezebilirler, görebilirler, e, turizm yapabilirler. Gelir düzeyinin artması, tabii ki para olmadan turizm yapamıyoruz. Bu da önemli. Eğitim seviyesinin yükselmesi, daha fazla okumak, görmek, merak etmek bunları uyandırdığı için da turizmi harekete geçirebilir. İletişim araçlarının gelişmesi, bunlarla e, daha fazla bilgiye sahip oluyoruz. Yine merak ediyoruz, görmek istiyoruz. E, bilgilenmek, kültürlen, kültürlenmek istiyoruz. Belki tarihi turizm yapmak istiyoruz. Yani daha fazla iletişim e, kurduğumuz takdirde turizme daha fazla yönelebiliyoruz. E, fakat sanayi yatırımlarının artmasının turizmle herhangi bir alakası yok. Cevabımız Edirne. on dokuz. Nüfusun ülke geneline dengeli dağıldığı, tarım sektöründe çalışanların oranının az olduğu bir ülkeyle ilgili hangi yorumları yapabiliriz? Ee, gelişmiş bir ülkeden bahsetmiş. Yani nüfus ülke genelinde dengeli dağılmış, tarım sektöründe çalışanlar az, dolayısıyla hizmet ve sanayi sektöründe çalışanlar daha fazladır. Nüfus artış hızı yüksektir demiş, gelişmemiş ülkeye ait. Okur yazar oranı düşüktür demiş, gelişmemiş ülkeye ait bir bilgi. Gelir dağılımı daha dengelidir, nitelikli, yani kalifiye eleman demek bu, okumuş etmiş, iş gücü daha fazladır. Bunlar gelişmiş ülkelerin özellikleridir. Cevabımız üç ve dört olacak Edirne.
yirminci soru. Doğal ve kültürel miraslar tüm insanlığın ortak değeridir. Gelecek nesillerin ortak kültürel miras üzerinde hak sahibi olması nedeniyle bu miraslar kullanılırken gelecek nesiller göz önüne alınmalıdır. Ülkeler doğal ve kültürel mirasları her ne kadar korumaya çalışsa da zaman zaman bazı tehlikeler ortaya çıkmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi bu tehlikelerden biri değildir? Evet, doğal ve kültürel miraslarımız, bunları korumamız gerekiyor. Bunları, bunları tehlikeye sokacak olan şeyler nelerdir? Savaşlar mesela, doğal ve kültürel miraslara yönelik saldırıların olması olabilir. Doğal ve kültürel miras alanlarına taşıma kapasitesinin üzerinde turist gelmesi, yani çok fazla turistin gelmesi tabii ki o bölgenin yıpranmasına, çevre kirliliğine sebep olabilir. Asit yağmurlarının tarihi, yağmurlarının tarihi eserlerin aşınmasına neden olması, evet bu da aynı şekilde zarar verebilir. Baraj yapımı sırasında doğal ve kültürel miras alanlarının yok olması, mesela Hasankeyf e, sular altında kalmıştı, zarar görmüştü, bu da olabilir. E, tehlikelerden biri. Ülkelerin ulusal park alanlarının sayılarını arttırmaları. Bu dört maddemiz tehlikedir. Bu ise tehlike değildir. Bunun e, her ülkenin ulusal park alanlarını arttırması gerekiyor. O bölgeleri koruma altına alması gerekiyor. Cevabımız Edirne olacak. Evet, son sorumuz yirmi birinci soru. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu alanlardan hangisinde sanayileşmeye bağlı hava kirliliği daha fazladır? Ee, hem sanayileşmiş bir yer bakacağız burada. Sanayiden dolayı tabii ki hava kirliliği artıyor. Gelişmiş bir bölge arıyoruz. Sanayinin gelişmiş olduğu bir yer. Bakın şu bölge e, gelişmiş olan bir yer. Japonya, Güney Kore, Kuzey Kore, Çin tarafları, Uzak Doğu daha fazla sanayileşmiştir. Şu bölge Rusya'nın kuzeyi, Grönland'ın güneyi, Afrika, Güney Amerika, buralarda çok fazla sanayi yok. Bundan dolayı cevabımız Adana olacak.